Merhaba ve kaynaklarınızı bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz bu yeni analize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün masamızda oldukça iddialı bir metin var. V.Y. Lenin'in Marx ve Engels'in fikirlerini yorumladığı Devlet ve Devrim eserinden Devletin Sönmesinin Ekonomik Temelleri bölümü.
Evet, oldukça temel bir metin.
Kesinlikle. Şimdi bir an için düşünelim. Devlet, yani hayatımızın her alanında var, değil mi? Onsuz bir toplum hayal etmek bile zor. Peki ya bu yapının bir gün tamamen ortadan kalkabileceği, yani sönüp gideceği fikri?
Kulağa çok radikal geliyor.
İşte bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Bu tezin ardındaki mantığı, yani kapitalizmden komünizme geçişin nasıl bir yol izlediğini ve devletin bu süreçteki rolünün nasıl değiştiğini tamamen metnin bize sunduğu çerçevede anlamaya çalışmak. Başlarken de küçük bir ricamız olacak. Eğer bu tür içerikleri değerli buluyorsanız lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olun, bu videoyu beğenin ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Kesinlikle. Marx'ın Gotha programının eleştirisinden yola çıkan Lenin'in argümanlarını takip edeceğiz. Yani bir nevi entelektüel bir dedektiflik yapacağız.
Güzel benzetme.
Bu teoriye göre devlet neden var, hangi aşamalardan geçerek gereksiz hale geliyor ve demokrasi bu yolculukta ne anlama geliyor? İşte bu soruların yanıtlarını arayacağız.
Başından başlayalım. İlk bakışta sanki Marx ve Engels arasında bir anlaşmazlık var gibi.
Evet, o kısım çok ilginç.
Engels bir mektubunda devlet üzerine bütün bu gevezeliği kesin diyecek kadar sert konuşuyor. Hatta devlet kelimesi yerine ortaklık gibi daha nötr bir kelime öneriyor.
Hı hı.
Ama diğer yanda Marx, komünist toplumun gelecekteki devleti diye bir kavramdan bahsediyor. Bu bariz bir çelişki değil mi?
Sanki biri devletten kurtulalım derken diğeri gelecekteki devleti kuralım diyor gibi.
Bu metnin en sevdiğim kısımlarından biri. Çünkü tam da yüzeysel okumaların nasıl yanıltıcı olabileceğini gösteriyor. Evet, ilk bakışta bir çelişki gibi görünüyor, doğru.
Kesinlikle öyle duruyor. Ancak kaynak bize bunun bir çelişkiden çok farklı bağlamlarda ve farklı amaçlarla yapılmış iki ayrı vurgu olduğunu söylüyor. Engels'in o öfkesi, o dönemdeki Alman sosyalistlerinin kullandığı özgür halk devleti gibi sloganlara yönelik.
Anladım, içi boşaltılmış sloganlara yani.
Aynen öyle. Yani Engels, devleti kutsayan, onu bir amaç haline getiren o popülist söylemi hedef alıyor. Bir polemik yapıyor aslında.
Peki ya Marx? Onun gelecekteki devlet kavramını nasıl anlamalıyız o zaman?
Marx ise konuya bir polemikçi gibi değil, bir bilim insanı gibi yaklaşıyor. Soruyu şöyle soruyor.
Komünist toplum, kapitalist toplumun rahminden çıktığına göre nasıl bir gelişim çizgisi izleyecek? Tıpkı bir biyoloğun yeni bir türün evrimini incelemesi gibi.
Çok daha analitik bir yaklaşım yani.
Kesinlikle. Bu bağlamda gelecekteki devlet dediği şey, bizim bugün anladığımız anlamda bir devlet değil. Daha ziyade komünist bir toplumda bugünkü devletin işlevlerine benzer hangi toplumsal işlevler varlığını sürdürecek sorusunun bilimsel bir karşılığı. Metne göre Marx, halk devleti gibi sloganlarla bu sorunun üstünün örtülmesine karşı çıkıyor ve gerçek bir analiz talep ediyor.
Tamam, şimdi çok daha net oldu. Bu bilimsel analiz bizi kaçınılmaz olarak bir sonraki konuya getiriyor, geçiş dönemi. Metin, kapitalizm ile komünizm arasında bir devrimci dönüşüm dönemi olacağından bahsediyor.
Evet.
Ve bu dönemin devletinin proletaryanın devrimci diktatörlüğünden başka bir şey olamayacağını söylüyor. Şimdi diktatörlük kelimesi modern kulaklara oldukça sert geliyor, hatta korkutucu. Metin bu kavramı nasıl temellendiriyor?
Metnin argümanını doğru anlamak için diktatörlük kelimesini kişisel bir tiranlık olarak değil, bir sınıfın egemenliği olarak düşünmek gerekiyor.
Yani bir kişinin değil, bir sınıfın hakimiyeti.
Aynen öyle. Lenin'in Marx'tan aktardığı tez şu, her devlet özünde bir sınıfın başka bir sınıf üzerindeki diktatörlüğüdür. Bu açıdan bakıldığında bizim bildiğimiz parlamenter demokrasi bile metne göre burjuvazinin yani sermaye sahibi azınlığın proletarya yani emekçi çoğunluk üzerindeki diktatörlüğüdür.
Bu çok ağır bir iddia. Yani metin bizim bildiğimiz demokrasinin aslında sadece zenginler için işleyen bir sistem olduğunu mu söylüyor? Bunu desteklemek için somut bir şeyler sunuyor mu?
Evet, sunuyor. Metin bu iddiayı havada bırakmıyor. Örnek olarak 19. ve 20. yüzyıl başı Almanya'sını veriyor. O dönemde milyonlarca işçi var, 1 milyon üyeli bir sosyal demokrat parti var ama siyasi hayata gerçek anlamda katılanların sayısı neden bu kadar az?
Evet, neden?
Metin bunu şöyle açıklıyor. Seçim yasalarındaki binlerce küçük engel, toplanma ve örgütlenme özgürlüğünün önündeki fiili kısıtlamalar, basının tamamen kapitalistlerin elinde olması gibi faktörler, bütün bunlar yoksul kitleleri sistematik olarak siyasetin dışında tutuyor.
Anladım.
Ve Marx'ın o meşhur iğneleyici sözünü aktarıyor. Ezilenlere birkaç yılda bir, ezenler sınıfından hangi temsilcinin onları parlamentoda temsil edip ezeceğine karar verme izni verilir.
Yani metnin mantığına göre sorun insanların sandığa gitmemesi değil.
Aynen öyle. Sorun sistemin kendisi. Biraz daha genişletmek değil, denklemi tamamen tersine çevirmektir.
Nasıl yani?
Yani şimdiye kadar azınlığın çoğunluğu ezdiği bir sistem yerine, çoğunluğun direnen eski ezen azınlığı bastırdığı bir sistem kurmak.
Bu yüzden de bu yeni durum ezilen çoğunluk için demokrasinin şimdiye dek görülmemiş ölçüde genişlemesi anlamına gelirken,
Ezenler, yani kapitalistler için bir kısıtlama anlamına geliyor.
tam olarak onlar için bir dizi kısıtlama ve baskı, onların direncini kırmak için bir zor aygıtı gerekiyor. Engels'in sözleriyle proletarya devlete özgürlük için değil, düşmanlarını bastırmak için ihtiyaç duyar. Özgürlükten söz etmenin mümkün olduğu gün devlet de var olmaktan çıkar.
Peki, bu geçiş döneminin ardından varılan toplum nasıl bir yer? Metin burayı komünist toplumun birinci evresi olarak tanımlıyor ki genellikle buna sosyalizm deniyor.
Evet, sosyalizm aşaması.
Bu aşamada artık kapitalistler bastırılmış, herkes eşit olmuyor mu? Metin, Lassalle'nin "emeğin tüm ürünü işçiye aittir" sloganını eleştiriyor. Bu slogan kulağa oldukça adil geliyor oysa, neden eleştiriliyor?
Çünkü bu slogan metne göre kulağa hoş gelse de ekonomik olarak imkansız ve biraz safça. Marx burada bir muhasebeli titizliğiyle yaklaşıyor ve diyor ki, bir dakika, toplam toplumsal üründen hemen bireylere pay dağıtamazsınız.
Önce yapılması gereken kesintiler var.
Evet, bir dizi kesinti var. Şöyle düşünelim, bir ülke bütçesi gibi. İlk önce yıpranan makineleri yenilemek ve üretimi genişletmek için bir pay ayırmalısınız. Bu yatırım fonu. Sonra yönetim giderleri var ve en önemlisi okullar, hastaneler, yaşlı bakım evleri gibi toplumsal ihtiyaçları karşılamak için ortak bir fon oluşturmalısınız.
Anladım.
Ancak bütün bu zorunlu kesintiler yapıldıktan sonra kalan kısım bireyler arasında bölüşülebilir.
Bu mantıklı. Yani brüt gelir değil, net gelir dağıtılıyor. Peki bu net gelir nasıl bölüşülüyor? İşte burada eşitlik sağlanıyor mu?
İşte konunun ikinci hassas noktası da burası. Bu evrede üretim araçları artık özel mülkiyette değil, toplumun ortak mülkiyetinde.
Tamam.
Metne göre her üretici topluma ne kadar emek verdiyse o miktarda bir pay alır. Bunu kanıtlayan bir tür bono ya da sertifika aldığını düşünün. Sonra bu bonoyla kamusal tüketim mağazalarından emeğine denk miktarda mal alabilir.
Eşit işe eşit ücret yani.
Evet, buna eşit hak deniyor ve ilk bakışta çok adil görünüyor. Ama Marx, durun diyor. Bu hala burjuva hukukunun ufkunu aşabilmiş değil.
Bir saniye, kafam karıştı. Nasıl yani? Eşit işe eşit ücret ilkesi neden hala burjuva hukuku olarak görülüyor? Bundan daha adil ne olabilir ki?
Çünkü bu ilke doğaları gereği eşit olmayan insanlara eşit bir ölçüt uyguluyor.
Metin diyor ki, insanlar birer kopya değil.
Doğru.
Biri fiziksel olarak daha güçlü ve aynı sürede daha fazla iş üretebilir. Biri evli ve 5 çocuğu var, diğeri bekar ve tek başına yaşıyor. İkisi de aynı miktarda emek harcayıp karşılığında aynı ücreti alsalar bile aile babası olan kişi bekar olanla aynı refah düzeyine ulaşamaz.
Evet, bu mantıklı.
Dolayısıyla biçimsel olarak eşit olan bu hak gerçekte bir eşitsizlik yaratır. Hukuk, farklılıkları görmezden gelerek eşitliği sağlamaya çalıştığı için kendisi bir eşitsizlik kaynağı haline geliyor.
Anladım. Bu gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta. Yani bu sistem bir kusur barındırıyor.
Evet, Marx bunu açıkça bir kusur olarak tanımlıyor ama hemen ekliyor. Kapitalizmin sancılarından yeni doğmuş bir toplum için bu kaçınılmaz bir kusurdur.
Neden kaçınılmaz?
Çünkü hukuk hiçbir zaman dayandığı ekonomik yapıdan ve kültürel gelişim düzeyinden daha ileri bir seviyede olamaz. Bu nedenle sosyalizm bu ilk evresinde bu burjuva hukukunu, yani emeğe göre dağıtım ilkesini koruyacak ve denetleyecek bir yapıya hala ihtiyaç var.
İşte bu yapıda sönmekte olan devlet mi?
Tam olarak artık devlete kapitalistleri ezmek için ihtiyaç yok. Onlar zaten ortadan kalkmış ama bu fiili eşitsizliği yönetmek ve herkesin emeği kadar pay almasını sağlamak için varlığını sürdürür. Sönmeye başlamıştır ama henüz tamamen yok olmamıştır.
Öyleyse devletin tamamen sönmesi, tamamen gereksiz hale gelmesi için ne gerekiyor? Bu bizi metnin tarif ettiği komünist toplumun üst evresine getiriyor sanırım.
Aynen öyle. Metin bu üst evreye geçişin koşullarını çok net bir şekilde sıralıyor. Bu bir temenni değil, bir dizi ön koşulun gerçekleşmesine bağlı. Birincisi, bireylerin iş bölümüne kölece bağımlılığının ortadan kalkması.
Yani insanların hayatları boyunca tek bir işe mahkum olması durumunun sona ermesi.
Evet ve bununla birlikte kafa ile kol emeği arasındaki ayrımın da yok olması. Yani artık vasıflı, vasıfsız ya da düşünce işçisi, beden işçisi gibi ayrımlar kalmıyor.
İkinci koşul ne?
İkincisi, çalışmanın sadece hayatta kalmak için bir zorunluluk, bir geçim aracı olmaktan çıkıp, hayatın birincil ihtiyacı, bir keyif ve kendini gerçekleştirme aracı haline gelmesi.
İnsanların para için değil, katkı sağlamaktan zevk aldıkları bir durum.
Üçüncüsü ise bireylerin bu çok yönlü gelişimiyle birlikte üretici güçlerin de muazzam bir şekilde artması ve tüm kolektif zenginlik kaynaklarının adeta bir pınar gibi bolluk içinde fışkırması.
Ancak bütün bu koşullar sağlandığında toplum bayrağına o meşhur sloganı yazabilir.
Herkesten yeteneğine göre, herkese gereksinimine göre.
İşte bu devletin tamamen gereksiz hale geldiği noktadır. Çünkü artık kimin ne kadar çalıştığını, kimin ne kadar alması gerektiğini hesaplayan ve bunu zorla uygulayan bir hukuk sistemine ihtiyaç kalmaz.
Peki ya kurallar? Gerçekten de çok uzak bir gelecek gibi geliyor. Peki bu üst evreye gelmeden önce, yani sosyalizm aşamasında bu kadar çok denetim ve hesap işini kim yapacak? Devasa bir bürokrasi ordusu mu kurulacak? Bu da başka bir sorun değil mi?
Metin bu tuzağa düşmüyor. Tam tersine sosyalistler en sıkı denetimi talep ederler diyor. Ama bu denetimin bir memurlar devleti, bir bürokrasi tarafından değil, doğrudan silahlı işçiler devleti, yani halkın kendisi tarafından uygulanması gerektiğini savunuyor.
Kimin tarafından?
Argüman şu: kapitalizm, üretim, kayıt tutma ve denetim işlerini o kadar basitleştirmiştir ki, muhasebe, dosyalama, kontrol, okuma yazma ve dört işlem bilen herkes bu görevleri yerine getirebilir.
Yani fikir tüm yurttaşların devasa bir kamu kartelinin ya da sendikasının ücretli çalışanları haline gelmesi ve herkesin birbirini denetlemesi mi?
Evet, ana fikir bu. Mesele, herkesin eşit ölçüde çalışmasını, belirlenen çalışma kurallarına uymasını ve eşit ücret almasını sağlamaktır. Ve metin, halkın çoğunluğu bu denetimi bizzat kendisi yapmaya başladığında her türlü yönetimin gereksizleşmeye başlayacağını iddia ediyor.
Demokrasi ne kadar tam olursa o kadar çabuk gereksizleşir gibi bir mantık.
Aynen öyle. Demokrasi ne kadar tam ve kapsayıcı olursa kendisinin gereksiz hale geleceği an o kadar yaklaşır. Herkesin toplumsal üretimi yönetmeyi öğrendiği ve gerçekten yönettiği, toplumun sırtından geçinen asalaklar, zengin çocukları ve dolandırıcılar üzerinde tam bir halk denetimi kurduğu an bu denetimden kaçmak imkansızlaşır.
Ve kurallara uymak bir alışkanlığa dönüşür.
Evet, zorla değil, alışkanlıkla gerçekleşir. Ve işte o zaman devletin tamamen sönmesine giden kapı ardına kadar açılmış olur.
Evet, bugün oldukça yoğun bir konuyu, devletin geleceğine dair Marksist bir teoriyi, Lenin'in yorumuyla adım adım inceledik. Gördük ki bu teoriye göre devlet, ebedi ve kutsal bir kurum değil.
Kesinlikle değil.
Belirli ekonomik koşulların ve sınıf mücadelelerinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış tarihsel bir yapı. Ve yine bu teoriye göre onun sönümlenmesi de bir dilek ya da ütopya değil, toplumsal evrimin belirli aşamalarla ilerleyen mantıksal bir sonucu.
Sanırım çıkarabileceğimiz en temel ders şu. Bu metnin perspektifinden bakıldığında devlet ve demokrasi gibi kavramlar sabit ve değişmez değil. Sürekli hareket halindeler.
Hı hı.
Teori kapitalist toplumun dar, biçimsel ve çoğunluk için dışlayıcı demokrasisinden yola çıkıyor.
Proletarya diktatörlüğü adını verdiği evreyle çoğunluğun aktif katılımına dayalı daha geniş bir demokrasiye geçişi öngörüyor ve nihayetinde hiçbir zor aygıtına ihtiyaç duyulmayan, demokrasinin bile gereksizleştiği bir toplumsal düzene varıyor.
Yani demokrasi önce o kadar genişliyor ki sonunda bir yönetim aygıtı olarak kendine bile ihtiyaç duymuyor.
Çok güzel özetledin, aynen bu.
Ve kayıt işlerinin neredeyse herkesin yapabileceği kadar basitleştiği bir dünyayı tasvir ediyor ve bu 1917'de yazıldı.
Evet, teknoloji çok farklıydı.
Bugün yapay zekanın, büyük verinin, anlık iletişimin ve dijitalleşmenin bu kadar ilerlediği bir çağda tüm halkın yönetime katıldığı bir yapı sizce nasıl görünürdü? Marx ve Lenin'in hayal bile edemeyeceği bu modern araçlar, metinde öngörülen bu süreci kolaylaştırır mıydı? Yoksa tam tersine çok daha totaliter ve kaçınılmaz bir denetim mekanizmasına, yani eskisinden bile daha güçlü bir devlete mi yol açardı? Bu soru üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle. Bu derinlemesine analizde sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu tür tartışmaları desteklemek ve topluluğumuzun bir parçası olmak isterseniz sizi Kızıl Algoritmaya katıl butonu üzerinden destek olmaya ve dayanışmaya davet ediyoruz.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.